Gafur Beyciğim, nerede bu kızlar?
Şimdi buradaydılar müdür bey.
Özlem Hanım, kızların otobüsten inmeleri için kim emir verdi?
Hiç kimse. Sinirlenmeyin müdür bey, belki etrafı dolaşıyorlardır.
Fakat çevreleri kurtlarla dolu, bunu nasıl unuturlar?
Şimdi bulurum onları müdür bey. Kızlar!
Buyurun hocam.
Çabuk buraya gelin. Müdür bey çok kızdı size.
Çocuklar çıra gibi yandık.
Neredesiniz? Sizi mi arayacağım? Çabuk hizaya gelin. Bu yaptığınızın cezasını çekeceksiniz. Burası tatil köyü değil, çalışma kampıdır. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Siz buraya tatile gelmediniz. Balkan Şampiyonası için kampa geldiniz. Anladınız mı?
Fakat hocam...
İtiraz yok. Şimdi doğru odalarınıza çıkacaksınız. Öğle yemeği bir saat sonra. Yemekte hepinizi tam isterim. Şimdi hazır ol! Sağa dön! İstikamet otel! Marş marş, marş marş! Özlem Hanım, kızları odalarına yerleştirin.
Peki efendim.
Müdür bey, disiplininize hayran kaldım.
Disiplin her şeyden önce gelir. <laughs>
Odalar rahat mı?
Evet efendim.
Deniz görüyor mu bari?
Görüyor efendim.
Ay, güzel. Bu kadar şık bir otelde herhalde odalar rahatsız olacak hali yok değil mi? Evet. Ben burayı çok beğendim.
Bir erkek olarak bana nasıl çarparsınız?
Affedersiniz, görmedim efendim.
Aa, ne demek görmedim? Hem de bir erkek. Bana bugüne kadar erkek sinek bile dokunmadı.
Özür dilerim hanımefendi.
Terbiyesiz! Çekil önümden, çekil!
Dur, ben ne yaptım? Aa, tipe bak, tipe tam bizlik.
Bana erkek sinek bile dokunamaz.
Buyurun bayanlar, gidelim.
Ah, bayılırım böyle tiplere.
İyi eğleneceğiz. Teşekkür ederiz. Aa, burada iki yatak var ama.
Bir tanesi de şurada.
İyi ama biz nerede yatacağız? Biz birbirimizden ayrılamayız.
<laughs> Çok doğru, ayrılamayız.
Siz buraya 3 yatak daha koyun.
Olmaz efendim. Burada nasıl yatacaksınız?
<laughs> Yatarız yatarız. Siz otel müdürüne söyleyin, buraya 3 yatak daha koysun.
Fakat kışlaya döner burası.
Fark etmez, biz alışırız değil mi çocuklar?
Kızlar susun. Siz gidebilirsiniz. Zerrin.
Efendim hocam?
Sen şu karyolaya. Şebnem.
Buyurun hocam.
Sen de buraya. Ayla, sen de setin altındaki karyolaya yatacaksın. Sizler de benimle gelin çocuklar. Hadi.
Peki hocam.
Hadi hoşça kalın. Zehra, sen buradaki yatağa geç.
Peki hocam.
Gül, sen de...
Ne oldu müdür bey? Hasta mısınız yoksa?
Yo yo. Yolculuk biraz sarstı da ilaç alıyorum.
İyi. Alın efendim. Affedersiniz müdür bey, o nedir?
İlaç defterim.
Çok, çok güzel efendim.
Siz bana nasıl çarparsınız ha? Ha?
Özür dilerim hanımefendi.
Uzak durun benden! Siz ne cüretle bana bu kadar yaklaşabiliyorsunuz?
Gerçekten üzgünüm. Durun kitabınızı vereyim.
Dokunma bana, dokunma! Ben eline erkek eli değmemiş bir kızım. Erkek eli değmiş bir kitabı alamam! Anlamıyor musun?
Ama kitabınız?
Ay! Dokunma dedim sana! Hadi defol, defol buradan! Uzak dur benden! Git, git başımdan! Ay!
Ne haber?
İyilik.
Hemen bizim odaya gelin, toplantı var.
Aa, niçin?
Müdürün biraz önce söyledikleriyle ilgili olarak.
Hoş geldin, ne oldu?
Toplanıyoruz. Hadi çabuk olun kızlar.
Zerrin'cim ne oldu?
Tamam, sana sonra anlatırım.
Çocuklar, durumumuz çok kötü.
Evet. Tatile geldik diye seviniyorduk. Meğer kampa gelmişiz.
Müdürün bize bir kazığı bu.
Bu işi bir an önce çözmeliyiz çocuklar.
Ne yapacağız? Bence yarın buradan gidelim.
Olur mu öyle şey? Hazır gelmişken kampı tatile çevirmeliyiz.
Aa, ama nasıl?
Çocuklar!
Efendim hocam.
Hadi yemeğe, müdür bey sizi bekliyor.
Geliyoruz hocam. Bu konuyu yemekten sonra çözeriz. Hadi gidelim.
Hadi hadi.
Evet. Aa, bizimki burada.
Hı? Kim?
Erkek eli değmemiş olan.
Nerede?
<laughs> Orada.
Çocuklara söyleyelim de onu biraz işletsinler.
Bu konuyu yemekten sonra organize ederiz.
Hayır, daha önemli işlerimiz vardı hani. Müdüre tavır alacaktık.
Hadi gidelim o zaman. Hadi.
Müdür bey.
Hocam.
Efendim?
Yemeğimizi yedik. Odalarımıza çıkabilir miyiz?
Hayır. Oturun yerinize bakayım. Şunu çok iyi bilmenizi istiyorum. Buraya tatile değil, kampa geldiniz. Özlem Hanım beden öğretmeni olarak sizin için bir çalışma programı hazırladı. Onu tam olarak uygulayacaksınız. Gaffur Bey de size resim ve sanat tarihi dersi verecek. Böylece çevrenizi daha iyi tanırsınız.
Hocam denize ne zaman gireceğiz?
Susun! Ayrıca oteli benden izinsiz dolaşma cüreti gösterdiğiniz için de bunun da cezası 10 kilometre cross.
Oh, müdür bey bize acıyın.
Ne olur affedin hocam.
Disiplinsizliğe af yok. Özlem Hanım, lütfen şu haytaları 10 kilometre koşturun.
Peki müdür bey.
Müdür bey, ben de başlarında gideyim mi?
Neden?
Sizi temsilen efendim.
Ha güzel, gidin. Evet.